Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Yağmur Nergis. Yağmurlu Hayatı Keşfet YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım şu anda bu videoyu izliyorsunuzdur. Çünkü bir süreden sonra ilk kez bir video yayınlıyorum ve gerçekten karşınıza çıkmak için inanılmaz heyecanlıyım. Günlerdir uyumamdan ilk önce hangisini tanıtsam diye düşünmekten doğru düzgün uyuduğumu bile söyleyemeyeceğim işin açığı. Sanki ilk kez karşınıza çıkıp bir video çekiyor gibi hissediyorum. Umarım bu videodan da memnun kalırsınız ve size yeni bir şeyi tanıtmış olurum. En azından bir fikir oluştururum kafanızda. Daha önce bildiğiniz gibi Ravensburger oyuncaklarını tanıtmıştım. Sayfamda onların da tanıtımı mevcut. Bunlar hangileriydi? İlk önce Geveze Sincap'ı tanıtmıştım. Hiç susmayan bir arkadaşımızdı kendisi. Sonrasında ise size Ringo Flamingo'yu tanıtmıştım. Aslında Ringo Flamingo'yu tanıtırken size bu firmanın son oyuncağını tanıttığımı söylemiştim sanırım ama aslında Zıp Zıp Tavşan'ı bu oyuncaktan çok daha önce almıştım. Sadece size tanıttığımı düşündüğüm için birazcık geç tanıtmama vesile oldu, neden oldu. Şimdi dediğim gibi bugün Zıp Zıp Tavşan'la karşınızdayız. Yine aynı firmanın bir oyuncağı. Peki Zıp Zıp Tavşan'ın özellikleri nedir? İçerisinde neler var? Önce onlardan bahsedelim isterseniz. Oyuncağımız öncelikli olarak 5-99 yaş arası için oynanmaya uygundur ibaresi yer alıyor. Ama benim oğlum biliyorsunuz ki 3 yaşında ve biz şu anda oynuyoruz. Tabii nasıl oynuyoruz? Kendi zevk alacağımız şekilde oyunu kurallarına göre değil de kendi kurgu dünyamıza göre oynuyoruz diyebiliriz. Ama bu bizim eşimle bu oyunu oynamamıza engel olmuyor. Ben eşimle keyif alarak oynuyorum. Yani çok mantık dahilinde olmayan şeyleri zaman zaman deneyimlesek de kesinlikle bu oyuncak en azından bir süre vakit geçirmenizi sağlayabilir. Peki kaç kişiyle oynanıyor dersek eğer, kutunun üzerinde yine yer aldığı gibi 2 ila 4 kişi arasında oynayabilirsiniz bu oyunu. Peki bunun nedeni ne? Bunun nedeni şu: İçerisinde 16 tane tavşan bulunuyor. Ama bu tavşanlar 4 farklı renkte. Yani her bir renkten 4'er tane tavşanımız var. O yüzden de 4 farklı kişi ya da 2 kişiyle en az bu oyunu oynayabilirsiniz. Peki içerisinde başka neler var? Hadi gelin bakalım başka neler varmış içerisinde. Kutuyu açtığımızda bu şekilde bir tepecik karşılıyor bizi. Üstünde de gördüğünüz gibi bir tane dönen havucumuz var. Ki Arden Kaan'ın en sevdiği şey de tam olarak bu havucu döndürmek kısmı diyebiliriz.
İnternette araştırma yaparken aslında şu anda birçok firmada hala hepsi buradan tutun da Toys Shop'lara ya da Amazon, yani birçok firmada Armağan Oyuncak'ta olan bir ürün. Yani birçok firmadan bu oyuncağa kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hem internet üzerinden hem gittiğiniz oyuncak mağazalarında. Ben bunun ikinci eline de dönem dönem bakmıştım. Ancak ikinci elleri 300, 400, 500 TL civarlarında olduğu için ben alırken internetten almayı tercih etmiştim ve Armağan Çocuk'tu, yani Armağan Oyuncak'ta 300 TL'ye almıştım bu oyuncağı. Şu anda baktığımda ise 387 TL sularında satışları hala mevcut oyuncağı. Yani ikinci el almak yerine sıfırını almanız sizin için, biliyorsunuz ikinci el artı kargo eklendiğinde de 350-400 TL civarlarını bulduğu için bu tarz bir üründe sıfırını almanızı tavsiye ederim. Zaten aşağıda mutlaka birkaç tane link bırakacağım. Bu linklerin hiçbiri sponsorluk içermemektedir. Sadece uygun bulduğum, fiyatlarını makul bulduğum ya da en azından ürün hakkında daha çok deneyim ya da bilgi almak istersiniz diye bırakacağım bu linkleri. Onun dışında hiçbir amacı yok linklerin. Peki içerisinden neler çıkıyor? İçerisinden aslında en başta şu gördüğünüz kağıtların ortalarında 48 adet kart çıkıyor. Bu kartlar birazcık daha oyunu hareketlendirmek ya da renklendirmek için konulmuş diyebiliriz. Evet, bu kartların üzerinde neler var peki? İlk önce gördüğünüz gibi eğer bir tane tavşanın altında bir tane böyle çukur ya da taş gibi bir şey görüyorsak burada tavşan bir kere zıplaması gerektiği söyleniyor. Sıra bize geldiğinde kartı çektiğimizde eğer bunu görürsek bir tane öne giderek yol alabiliyoruz. Peki klik ne işe yarıyor? İşte Arden Kancığımın kliği. Bunu gördüğünüzde diğer oyunculara göre bir kere çeviriyorsunuz ve amacımız aslında onların en çok ilk önce kim tepeye tırmanırsa o kazanacağı için onları aşağı düşürmek oluyor. Burada da gördüğünüz gibi iki tane olduğu için bu sefer iki kere sıçramamız gerekiyor. Burada 3 tane var. Bu da 3 kere sıçramamız gerektiğini gösteriyor. Birinci olarak oyunla ilgili bizim sıkıntımız şuydu eşimle oynadığımda en azından. Bu kartlar ciddi anlamda çabuk bitiyor. O yüzden sürekli alta koyarak tekrar tekrar çekmek, yani çekerek oyuna devam edebiliyorsunuz. Sonrasında şu şekilde bir okuma kullanım kılavuzu yer alıyor. Gördüğünüz gibi bizim hatta Gevze Sincap'ınki de bunlar arasına karışmış. Şöyle burada size oyunu nasıl oynamanız gerektiği anlatılıyor. Ve işte bizim tavşanlarımız. 4 tane mor, 4 tane pembe, 4 tane mavi ve 4 tane de sarı tavşanımız bulunuyor. Öncelikli olarak oyuna başlamadan önce her bir oyuncunun tavşanının rengini belirlemesi gerekiyor. Oyun bu şekilde ilerliyor çünkü. Oyuncağımızın içeriği gördüğünüz gibi bunlardan oluşuyor. Peki oyun nasıl oynanıyor? Şimdi masa başına geçelim ve size birlikte oynayarak nasıl oynandığını birazcık gösterelim. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi oyuncağımızın nasıl oynandığını anlatacağım. Dediğim gibi öncelikle tavşanlardan oyuncular renklerini seçecek. Diyelim ki ben morları seçtim. Oğlum da sarıları seçsin. Şöyle. Kaç tane oyuncu varsa dediğim gibi o 4 tane oyuncuya kadar oynanabiliyor. Herkes kendi rengini seçiyor. Sonrasında bir tane kart seçsin Arden Kaan. 2 geldi. Buradan başlıyoruz. 1, 2. Sıra bende. Ben de kartımı seçiyorum. Şöyle 48 tane kartımız vardı. Oh, bana direkt klik geldi. Çeviriyorum. Burada amaç aslında tavşanların birazcık işlerini zorlaştırarak karşı tarafı düşürmek ve yukarı tepeye ulaşmamasını sağlamak. Ama bunu çevirdiğinizde kendi tavşanınızı düşürebilirsiniz. Böyle bir gariplik söz konusu. Şimdi tekrar Arden Kaan çekti. Bir tane daha sıçradı. Ben çektim. Ben de artık kendi tavşanımı koyuyorum oyuna. Bir tane de ben oynuyorum. Sonrasında o çekti. Klik. Çevirdi. <gasps> Oh, kimse düşmedi. Çok şükür. Şimdi ben çektim. Bir tane daha sıçradım. O çekti. O da bir tane gitti. Bu arada aşağıdakilerde düşme riskinin daha yüksek olduğu söyleniyor. Ama yukarıdakilerde düşme riskiniz daha az. O yüzden aşağıda yani çok yakalanmamaya özen gösteriyorsunuz. O da çekti. 2 seçtim. Ben çektim. 1. O seçti. 2. 1. Yani oyunun mantığı bu. Kim önce yukarı hangi renk tavşan varırsa o oyunu kazanıyor zaten. Dediğim gibi bir tane daha mesela çekti diyelim. Bunu gitmek yerine ikinci bir tavşanını oyuna sokabilir bu arada. Ya da tekrar çekti diyelim. Üçüncü tavşanını da sokabilir. Yani bu... Oh, beni düşürdü mesela. Benim şu an bir tavşanım gitti. 3 tane tavşanım kaldı ve daha henüz oyuna girmedim. Böyle bir durumda ben şu anda zaten tavşanım olmadığı için yukarıya daha geç çıkma riskim olduğu için o daha önde oluyor. Şimdi çektim. 3 geldi bana direkt. Ben şimdi 1, 2, 3 şuradan girebiliyorum. Sonrasında tekrar o çektiğinde bir tane bunu gitti diyelim. 1.
Buradan giremiyorum gördüğünüz gibi bir de. Çünkü düşebilirim. Sıçrayamayacağım için bir tane daha tavşanımı oyuna sokuyorum. Oyunun mantığı bu şekilde. Kim en çok buradan gidip yukarıya ulaşırsa o tavşan ve grubu kazanıyor. Oyun bunun üzerine kurulmuş. Arden Kaan'ın dediğim gibi en çok sevdiği şey bunu böyle saatlerce çevirebilir. Zaten ikinci el satışlarına baktığınızda çoğunda tavşan ya kırık ya kopuk oluyor. Bizde henüz olduğu gibi duruyor ve her böyle çevirdiğinde acaba bu sefer kırılacak mı diye korkuyla bekliyorum. Onun dışında çok keyifli, çok böyle eşinizle keyifli vakit geçirmek için de oynayabileceğiniz bir ürün. Sadece bizim tek sorunumuz keşke şunlar 48 taneden daha fazla ya da daha farklı oyunu böyle birazcık daha şekillendirebilecek kuralları ya da materyalleri olabilirdi ek olarak. Onun dışında dediğim gibi araştırabilirsiniz. İlk birinci sıfırları, yani fiyatı düştüğünde bütçenize uyuyorsa istediğiniz gibi sipariş verebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hala kanalıma abone değilseniz benzer içerikler hakkında sürekli videolarımdan haberdar olmak adına kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.